Aziz ve muhterem izleyenlerim, Manisa'mızdan dünyaya açılan bu pencereden sizlerle sahur vaktini paylaşıyoruz. Bir mübarek gecede yine birlikteyiz. Değerli bir misafirim Hafız Ahmet Aksoy var aramızda. Kendisinden önce bir aşı şerif isteyelim, rica edelim. Programımızı açalım. Sizlerle kısa da olsa bir sohbet, sahur sohbeti yapalım efendim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, Allah'ın selamıyla selamlıyor. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar diliyoruz efendim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. والعصر إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Andolsun asra, akıp giden zamana ki Ömür sermayesi tükenen insan gerçekten zarar ve ziyan içindedir. Ancak inanıp da iyi ve yararlı işler yapanlar ile birbirlerine hakkı, adaleti, her türlü iyiliği ve sabrı tavsiye eden, sabrı tavsiye edenler zarara ve ziyana uğramayacaklardır. Efendim, e, Yüce Allah gördüğümüz gibi Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetlerinde, e, birçok yerinde sabrı bize tavsiye ediyor. Namazla beraber, Rabbimize zikirle beraber sabrı hemen tavsiye ediyor. Bu ayet-i kerimede de yine sabır ve hak, hukuk, adalet, iyilik yapmak ön plana çıkıyor. Zaten mübarek Ramazan-ı Şerif'in içerisinde hiçbir zaman ayrılmamamız lazım da ama hele hele Ramazan-ı Şerif'te çok daha dikkatli olmamız lazım. Şu içinde bulunduğumuz mübarek ay, sahura kalktık. Efendim şimdi biraz sonra oruca niyetleneceğiz. Sahur vakti geliyor. İmsak vakti geliyor. E, oruca niyetleneceğiz. E, bu arada bunu hiç hatırımızdan çıkarmayalım. Çünkü e, gündüz uyanık olduğumuz saatlerde sabra çok ihtiyacımız var. Gerçekten şu dünyanın e, curcunası içerisinde, bu karışıklık içerisinde kendimizi muhafaza etmek mecburiyetindeyiz. Dolayısıyla kendimizi muhafaza ederken orucumuzu muhafaza etmiş olacağız. İmanımızı, ihlasımızı muhafaza etmiş olacağız. Abdestimizi muhafaza etmiş olacağız. Gözlerimizi, kulaklarımızı, dilimizi, bütün azalarımızı oruçla beraber, oruç ibadetinde olduğumuz için hepsine orucu tutturacağız. Değil mi sevgili hocam?
Aynen.
Bu konuda sizlerin görüşlerini almak isterim.
Evet, evet.
Ee, zamanımız az da olsa bu sahur vaktinde hiç olmazsa e, mümin kardeşlerimizin, mümin ve müminelerin, evlerinde bizleri misafir edenlerin ekran başında hiç olmazsa güzel e, tavsiyeleri, Rabbimizin güzel tavsiyelerini bizim dilimizden kendilerinin duymasını bir defa daha hatırlatalım. Biliyorlar ama bir defa daha hatırlatmış olalım.
Evet.
Buyur sevgili hocam.
Evet sevgili hocam, ben de kıymetli izleyenlerimize hayırlı sahurlar diliyorum. Cenab-ı Hak tuttukları oruçları kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun. Amin inşallah.
Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden en güzel şekilde istifade eden kullarından eylesin.
Amin.
Tabi Ramazan ayında sizin de zikrettiğiniz gibi en önemli vakitlerden bir tanesi sahur vakti.
Hatta e, sevgili Peygamber Efendimizin bir tavsiyesi bile var bu konuda. Yani yeme içmeye, iç, içme ihtiyacı hissetmeseniz dahi muhakkak sahur vaktinde bütün ev halkının, ahalinin uyanık olmasını, muhakkak o vaktin feyzinde, o vaktin anında e, hiç olmazsa bir bardak suyla da olsa o sahuru yapmayı özellikle tavsiye ediyor.
Evet.
E, tabii okuduğumuz ayeti kerimelerde de Cenab-ı Hak sabrı tavsiye edenleri, e, namazı, hakkı, hukuku tavsiye edenlerin kurtuluşa ereceklerini de öğütlüyor. E, sahur ve Ramazan da aynı zamanda bir sabır imtihanı.
Evet.
E, zaman zaman duyuyoruz e, halkımızdan, insanlarımızdan, müminlerden. İşte öğleden sonra veya ikindi vakti çöktükten sonra ya bu oruç da beni çok zorluyor gibi. E, asıl maksadı zaten Ramazan'ın, orucun, ibadetin asıl maksadı o. Sabrı öğretmek, o açlıkla açın halini anlamak, o susuzlukla yokluğun kıymetini veya nimetin kadrini, kıymetini anlamak. E, sahur vaktinde de inşallah e, aldığımız e, gıdalarımızın, yediğimiz yemeklerin şükrünü eda ederek, onları tefekkür ederek, düşünerek e, o vakitleri kıymetlendirelim, değerlendirelim inşallah.
Eyvallah.
Evet sevgili hocam.
Evet, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin efendim e, de anmış oluyoruz böylece. Tabii her e, ibadet anlayışımızda, her Kur'an okuyuşumuzda, Kur'an ona geldi çünkü. Efendim e, oruç onun diliyle bizlere e, nakledildi. Namaz onun diliyle bizlere nakledildi. Onun için e, ayet-i kerimelerle beraber e, hadi onu bir güzelce analım sevgili Peygamberimizi.
Evet.
Bundan yıllar önce yapmış olduğumuz bir ilahi var. <clears throat> Fakire ait sözleri bestesi Rast makamında. Onu bir beraber terennüm edelim.
Hay hay.
Öylece e, sahur vakti geldi çünkü vaktimiz çok dar.
Tabii. Evet.
E, on, öylece e, Fatiha diyelim. Evet. Gönüllerin sultanısın, rahmeten lil alemin, şefaatsin, merhametsin, hem şefi'al müznibin. Gönüllerin sultanısın, rahmeten lil alemin, şefaatsin, merhametsin, hem şefi'al müznibin. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil
Alemin. Ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Habibullah'sın efendim, Halık'ın sevgilisi. Nebiyullah'sın efendim, alemler efendisi. Habibullah'sın efendim, Halık'ın sevgilisi. Nebiyullah'sın efendim, alemler efendisi. Ve mâ erselnâke illa rahmeten lil alemin. Ve mâ erselnâke illa rahmeten lil alemin. Enbiyalar sultanısın, hem şefi'al müznibin, müçtebasın, Mustafa'sın, rahmeten lil alemin. Enbiyalar sultanısın, hem şefi'al müznibin, müçtebasın, Mustafa'sın, rahmeten lil alemin. Ve mâ erselnâke illa rahmeten lil alemin. Ve mâ erselnâke illa rahmeten lil alemin.
Efendim e, imsak saati geldi. Huzurlarınızdan Allah Resulü'nün olan aşkımızla, Kur'an'a ve onun sünnetine bağlılığımızla, bütün sevgi ve muhabbetlerimizle huzurunuzdan ayrılıyor. Sizlere hayırlı imsak vakti ve hayırlı sabahlar niyaz ediyor. Oruçlarınızın Yüce Rabbimizin yüce katında makbul olmasına niyaz ediyoruz. Bütün geçmişlerimizin aziz ruhu için ve kâffe-i ehli iman ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.